Selam arkadaşlar, işlerimiz kolay gelsin inşallah. Güzel bir tığ çalışması hazırladım sizlere. Bu tığ çalışmamızda yelek olarak yapabilirsiniz, etol şal olarak yapabilirsiniz. Model masanın üzerinde görüldüğü gibi çok güzel bir model. Süper durdu. Her iki yönü de kullanışlı. Bakın burası arka yön gibi gelse de iki taraflı da kullanılabilecek güzel bir tığ çalışması olacak modelimiz. Ben bu pembeyi lif ipiyle model olarak hazırlamıştım. Modelimiz her türlü iple de yapılabilecek bir ip. Angora olur, böyle ince ipler olur, koton olur. Sizler hangi iple yapmayı isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi gene modelimi böyle orta kalın bir iple sizlere anlatmak istiyorum. İpime uygun da elimde 3,5 muydu bu? 2,5 numara bir tığım var. Tığımla da modelimi anlatacağım. Bu arada kanalımı yeni görüp de abone olmayan dostlarımız mutlaka ki oluyor. Onları da kanalıma emeğe saygı adına abone olmaları için davet ediyorum dostlarım. Modelimiz böyle 3 parça burada ama ben size şöyle iki dilimini anlatacağım. Yani şu şekilde anlatmak istiyorum. Üçüncüye hiç gerek yok. Videomuzu uzatmak gerekmez diye düşündüm. Şu şekilde iki dilim olarak hazırlayacağım. Zaten devamında da aynı şekilde sıralayıp gidiyorsunuz görüldüğü gibi. Şimdi o iki dilime sığacak kadar zincirimi çekip başlamak istiyorum modelime. Haydi bismillah, ben bir miktar zincir çekip hemen hazırlığımı yapacağım şöyle. Zincirimi ne çok sıkı ne de çok gevşek çekmek istemiyorum. Üzerine şöyle ben bir sıra trabzan yaptım ama sizler işinizin özelliğine göre trabzan lastik kısmını yani istediğiniz kadar yaparsınız. Ben modeli çıkartmak için bir sırayla yetindim. Bir miktar zincir çekip döneceğim. Evet, zincirimi çektim. Bu benim için yeterli olacak. Yeni örgüyü öğrenen arkadaşlarımız mutlaka oluyor. Onun için şöyle zincirimin üzerine nasıl başladığımı detaylı göstermek istiyorum. Zincirimi çektim. Tığımı bir defa doluyorum. Baştan başlıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirin içine batıp ikili bir trabzan yapacağım. İkili trabzan ne oluyor? Tığımı bir defa doladım. Şöyle ikisini bir alıyorum. İkisini bir alıyorum. Doluyorum. Bakın bir defa yandaki zincire batıyorum.
İlmeklerimi iki seferde boşaltıyorum. Bakın 1 2 doluyorum. 1 2. Bu yaptığımız işleme ikili trabzan diyoruz. Yeni örgüyü öğrenen arkadaşlarımız için bilgi olarak paylaştım. Şimdi ben bu zincirimin üzerine bu şekilde trabzanlarımı yaparak ilerleyeceğim. Şöyle alt sıradaki bir sıra trabzanımızı yapalım. Dediğim gibi az önce ben bir sıra yaptım, model çıkaracağım için sizler yapacağınız işleme göre burayı birkaç sırada yapabilirsiniz. Trabzanlarımı yapıp döneyim. Evet, trabzanlarımı hazırladım. Şimdi modelimizin kurulumu için başlayalım. Öncelikle 1, 2, 3 zincir çektik, döndük. Tığımı doluyorum. Dibine değil bir yandakine batarak bir trabzan yapıyorum. Burası şu kenardaki 4 tane trabzanımızın başlangıcı olacak. Zincirimizi trabzandan saydık. Bir tane de yanına trabzan yaptık. 2 oldu. 4 taneye ihtiyacımız var. Bu üçüncü, bu da dördüncü trabzanımızı yaptık. Araya 1, 2, 3 zincir çekip tığımı doluyorum. Alttan da 1, 2, 3 atlayıp dördüncüsüne batıyorum. Buraya da şuradaki 3 tane trabzanı yapacağız yan yana. 2 oldu. 3. 1, 2, 3 zincir çekip tığımı doluyorum. 1, 2, 3 göz atlayıp dördüncüsüne batıyorum. Buraya yan yana 4 tane trabzan yapacağım. 3, 4. Şu ana kadar yaptığım kısım benim şöyle bir modelimin, yani şu bir modelimin tamamı oluyor. Bir modelimi yaptım. Yanına ikinci modelim için devam edeceğim. 1, 2, 3 zincir doluyorum. 1, 2, 3 göz atlayıp dördüncüsüne batıyorum. Yan yana 3 trabzan. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. 1, 2, 3 göz atladım. Yanına battım. Buraya da 4 tane trabzan yapacağım. 2, 3, 4. Burası fazla geldi. Hiç sıkıntı yok. Bakın bu şekilde iki modelimin kurulumunu da tamamladım. Şimdi modelimizin ikinci sırası için dönüş yapalım. 1, 2, 3 zincirimi çektim, dönüş yapıyorum. Dibine değil bir yandakine batarak 4 tane trabzanımı üzerine 4 tane yapıyorum.
Şöyle modelimin üzerinden de göstereyim. Bu 4 tane olan trabzanlar her zaman modelimiz bitene kadar 4 4 olarak devam edecek. İpimden biraz açayım da şöyle takılmasın orada. 4 trabzanımızı yaptıktan sonra hemen bir zincir çektim. Tığımı doladım. Boşluğun içine giriyorum. Buraya 1, 2 tane trabzan yaptım. Doluyorum tığımı, bu 3 tane trabzanın tepelerine de birer tane yaparak ilerliyorum. Devam ediyorum. Boşluğun içine geldim. 2 trabzan daha yapacağım. Bir zincir çekip ortadaki 4 tane trabzanın üzerlerine birer tane trabzan yaparak ilerleyeceğim. Tığımın burada bir takıntısı var. Ona takılıyor ipim sürekli. Evet bakın. Bir grubu bitirdim. Diğer grup için bir zincir çekiyorum. Gene buraya da aynısını yapacağım. Buradakinin aynısını yapacağım. Evet bakın. Yani modelimin üzerine baktığımda şu sırayı yapmıştım. Şimdi bir sonraki sıra olan şu baştan beri hepsini trabzan yapacağımız kısma geldik. Ben burayı sonuna kadar yaptım. 1, 2, 3 zincir çekip dönüyorum. Burada bütün alttaki trabzanların üzerlerine trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Şu şekilde. Şu arada bir zincir çektiğimiz boşluklar vardı. Oraya da girip 2 tane trabzan yapacağız. Boşluğun içine 2 trabzan ve diğer trabzanların tepesine de, yani şöyle göstereyim. Buradaki bütün trabzanların üzerlerine trabzan yapacağız. Şu arada bir zincir çektiğimiz boşluklar vardı bir önceki sırada. Oralara da ikişer tane trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Bu sırada böyle sonuna kadar götürülecek. Evet, bu sıranın trabzanlarını da bitirdim. Şimdi tekrar dönüşümüzü yapalım. 3 zincirle döndük. Hemen şöyle batıyoruz. Buraya 4 tane trabzan yapacağız.
Evet, zinciri trabzandan saydım. 3 tane de yana trabzan yaptım. 4 tane oldu. Şimdi şuradaki baktığımızda fıstıklı kısımların yapımına başlayacağız. 4 trabzanımı yaptıktan sonra 2 zincirimi çekiyorum. Tığımı doluyorum. Buradan 1 2 göz atlayıp 3. göze giriyorum. Fıstığımı yapmaya başlayacağım ama öncelikle şuradan birazcık ipimden tekrar açayım ki. Evet. Battım buraya. Şimdi ipinizin ince ve kalınlığına göre fıstık dolgusunu siz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Benim bu elimdeki ip orta kalın bir ip olduğu için ben buraya çok fazla dolgu yapmayacağım. Bir battım. Şöyle çekiyorum. Doladım. 2 3. 3 dolgu yeterli mi? Yok. Bir tane daha yapayım. 4 tane dolgumu yaptım. Şöyle 1 2 seferde kapattım. Araya bir zincir çektim, tığımı doladım. Bir göz atlıyorum, diğerine tekrar fıstık. Bakın 1 2 3 4. 4 dolgumu yaptıktan sonra 1 2 seferde kapatıyorum. Bir zincir. Bir atlıyorum yanına. Buraya yan yana, kapattım burayı. Buraya yan yana 4 tane fıstık yapacağız. 2 3 4. Şu şekilde 1 2 seferde kapatıyorum, bir zincir. Bir atladım diğerine. 1 2 3 4. Hop, kapattım, sıkıştırdım. 1 2 zincir çekerek de buradan ayrılıyorum, doluyorum. 1 2 göz atlıyorum. Üçüncü göze bir trabzan yapıyorum. Yanına bir tane daha, bir tane daha ve dördüncüyü de yapıyorum. Bu da ne demek oluyor? Bizim gene alttaki dörtlü trabzanımızı üzerine kurmuş oluyoruz. Bakın bu şekilde. 4 şöyle baktığımızda 4 tane fıstık dolgumuzu yaptık. Buradan ne yaptık? Yandaki gruba geçiyoruz. Grubu da aynen buradakinin aynısını buraya yapacağım. 1 2 zincir çekeceğim, tığımı dolayacağım. 1 2 göz atlayıp üçüncüsüne fıstıklarımı yapmaya başlayacağım. Ben burayı hemen yapıp dönmek istiyorum. Evet, ikisinin de fıstıklı işlemlerini yaptım. Köşeye geldim. Hatta zamandan kazanmak için köşeden de döndüm. İkinci sırasındayız. İkinci sırada gene 4 trabzanımızı yaptıktan sonra bu sefer 3 zincir çekerek buraya başlangıç yapıyoruz. Bir alt sırada 2 çekmiştik. Burada 1, 2, 3 çekelim. Tığımı doladım. Şu boşluğa giriyorum. Fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 2 seferde kapatıyorum. Bir zincir, yan boşluğa. 3, 4.
Bir zincir. Hemen son fıstığımı da buraya yapıyorum. 4 fıstıkla başladık. Fıstıklarımız her sırasında birer eksilerek yukarıya doğru ilerleyeceğiz. Bakın 3 fıstığımı yaptım. 1, 2, 3 zincirle de doladım. Geldim 4 tane trabzanımın tepesine. Buraya da 4 tane trabzanımı yaptım. Bakın modelimiz çok güzel ilerliyor. Bu grubu da aynı yapacağız. Hemen 1, 2, 3 zincir çekip tığımı doluyorum. Buraya değil, dikkat edelim. Şu iki fıstığın arasındaki boşluğa girip fıstığımızı yaparak başlangıç yapıyoruz. Burayı da yapıp döneyim. Burayı da yaptım, döndüm. Hemen 4 trabzanımızı yapalım. Evet. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Tığımı doluyorum ve boşluğa giriyorum. Fıstığımı yapacağım. 3, 4. Kapattım. Bir zincir, yan boşluğa geçtim. Fıstık dolgumuz burada 2 tane olacak artık. Bir alt sırada 3 taneydi. 1, 2, 2, 3, 4 zincirle geldim. Şuradaki 4 tane trabzanımın tepesine. Şöyle bir daha bakalım. Bakın fıstıkların bu başlangıcında ve sonundaki zincirleri her sırada çoğalttım. 2 ile başladık, 3 yaptık. Şimdi bu sırada 4 zincirle işlemimizi yapıyoruz. Ben yan tarafı da yapıp döneceğim. Evet, modelimizin son sırasındaki fıstığı yapmak için başlangıcı yaptım. Şimdi bu sırada 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim, tığımı doladım. Şuradaki boşluğa girip fıstığımı yapacağım. 4 defa baştan alacağım bunu. 4 defa dolduruyoruz fıstığımızı. 1, 2, 3, 4. Kapatıyoruz. 2 seferde bitti. 1, 2, 3, 4, 5 zincir doladım. 4 tane trabzanımın olduğu yere 4 trabzan yapacağım.
Evet. Bakın. Modelimizin fıstık dolguları da bu şekilde tamamlandı. 4 fıstıkla başladık. 3, 2, 1 diye eksilterek ilerledik. Burayı da yapıp döneyim. Evet, modelimiz tamamen çıktı. Bakın. Şimdi elimizdeki diğer modelimizi de şöyle beraber koyduğumuzda kameramı birazcık şöyle. Evet, bakın. Bir modelimizi tamamladık. Yani şu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi diğer modelin hazırlığı için bakın. Şurada ilk modelimizi 3 tane trabzan üzerine kurarak başlamıştık ya. Bu sırada şimdi aynen tam da orayı yapacağız. Şuradaki sırayı yapacağız yani. Hemen o başlangıcı da göstereyim. Köşeden döndüm. Ve burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Daha sonra şuradaki boşluğun içine giriyorum. Boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Doluyorum. Bir tane de fıstığın tam tepesine batarak şöyle batacağım buraya. Bir trabzan da buraya yapıyorum. Doluyorum, yandaki boşluğa bir trabzan yapıyorum. Yani amacımız neydi? Burada 3 tane trabzan yapmak. Şuradaki 3 trabzanımızı buraya yapmaktı. Biraz şöyle yaklaştırayım. Şu 3 trabzanı buraya yaparak diğer modellere başlamaktı. Yaptık. 1, 2, 3 zincir çekip geliyorum 4 tane trabzanımın tepesine. 4. Bakın. Bir modelimizi tamamladık. İkinci modelimizin de başlangıcını olan şuradaki 3 tane trabzanımızı yaptık. Daha sonra buranın üzerine dolanıp geleceğiz. Şöyle şuradaki trabzanları yapacağız. Daha sonra bu komple trabzanı yapıp bir sonraki sırada da fıstıklarımızı kurarak ilerleyeceğiz. Ben modelimi daha uzatıp da videoyu da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bu noktada bırakmak istiyorum. Çünkü şöyle baktığımızda zaten işlemler hep kendisini tekrarlayacak. Ben size tam şimdi şu noktada bırakmış oldum. Burayı, burayı, burayı derken zaten modelimiz devam edip gidiyor. Modelim bu kadar. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Yapıp kullanacaklara hayırlı olsun diyorum. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Rabbime emanet olun. Emeğe saygı adına kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar.